Çamaşır yıkama ve kurutma alışkanlıkları Vestel'de değişiyor. Yıkama ve kurutma artık tek makinede. Vestel kurutmalı çamaşır makinesi. Yıkama ve kurutmayı tek makinede birleştirerek hem banyonuzda yer kaplamıyor hem de çamaşır asıp kurutmak için yer arama ve bekleme derdini bitiriyor. A enerji performansıyla yıkayıp, su yoğuşmalı Power Dry teknolojisiyle kurutuyor. Böylece enerji ve zamandan tasarruf sağlıyor. Su yoğuşmalı kurutma teknolojisiyle bulunduğu ortamın havasını bozmuyor, banyonuzun aşırı ısınmasını engelliyor. Akıllı ekran teknolojili kontrol paneli sayesinde program akışını takip etmeyi ve yirmi iki farklı programdan çamaşırınıza uygun yıkama, kurutma, yıkama ve kurutma programlarını kullanmayı çok kolay hale getiriyor. Sınıfının en hızlı yıkama ve kurutma programıyla yirmi dokuz dakikada az miktarda çamaşırınız tertemiz ve kupkuru. Çok hızlı yıkama programı olan süper hızlı on iki dakikayla sudan ve zamandan tasarruf sağlıyor, faturalarınızı azaltırken doğayı da koruyor. Vestel kurutmalı çamaşır makinesinin dokuz kilo yıkama ve altı kilo kurutma kapasitesi vardır. Uygun yıkama programı seçildikten sonra çamaşırınızın miktarını sensörler sayesinde tartarak otomatik olarak ölçer. Çamaşır miktarına ve seçtiğiniz programa göre elektrik su miktarını otomatik olarak ayarlar ve uygun deterjan dozajını akıllı ekran üzerinde önerir. Koku giderme programıyla çamaşırlarınıza sıcak hava vererek yenilenmesini sağlar ve çamaşırlarınızı yıkanmış gibi tazeler. Türkiye'de tek olan Finish Time moduyla siz sadece çamaşırın bitmesini istediğiniz saati belirlersiniz. Makineniz başlangıç saatini otomatik ayarlayarak istediğiniz zamanda yıkamayı bitirmiş olur. Yine Türkiye'de tek olan Eco Time modu sayesinde akıllı elektrik sayacı bulunan evlerde elektriğin daha ucuz olduğu saatlerde otomatik olarak çamaşır yıkamaya başlayarak bütçenize katkı sağlar. Hijyenik kazan temizleme programı sayesinde çamaşır makineniz kazanını seksen derecede yıkayarak kendi kendini temizler. Vestel kurutmalı çamaşır makinesi ile çamaşır yıkamak hem kolay hem de daha pratik. Vestel, dost teknoloji.